Herkese merhabalar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'te birlikteyiz. yirmi Eylül Cuma günü akşam İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda akşam yarış bülteni ile karşınızdayız. Toplamda on koşulu bir bülten bizi bekliyor. Veli Efendi'de iki tane altılı ganyanımız var. Tahminlere geçmeden önce videoya beğeni ve yorumlarla desteklerinizi rica ediyoruz. Abone değilseniz de abone olarak videolardan haberdar olabilirsiniz. Gelelim birinci koşuyla. Birinci altılı saat on altı kırk beşte başlıyor. İki yaşlı İngiliz tayları Maiden bin iki yüz metre sentetiğe çıkıyorlar. Burada e, galop olarak iki tane safkan çok iyi durumda geldi gözüme. Biri sekiz numaralı tam otomatik Ayhan Kurşun'la ki son yarışını ölçü almıyorum. Biliyorsunuz bu sene Taşlı Wolf yavruları fırtına gibi esiyor. Son iki yarışı grup ve kısa vadeli yarışlar olduğu için çok dikkate almamak lazım. Tam otomatik bu sefer daha uygun rakipler yanında favoridir ama dört numaralı Morgul'da İthal pedigresiyle güzel galoplarıyla Gökhan Kocakaya ile rakibi olacaktır. sekiz ve dört burada ön plana çıkıyor. Fakat yine de ben çok sürpriz arayanlara yedi numaralı Roselia'yı önereceğim. Müslüm Çelik'te yine çok iyi bir pedigrisi var. Kısrak babasının See the Stars olması bile çok önemli. Yine e, burada üç numaralı Harput Aslan'a da güzel galoplar yapan bir başka diğer safkan anne Steelcat çok çok etkili bir e, yarış atıydı. Çıktığı gibi bitiren ayağına çok çabuk bir isimdi. Onu da yazmakta fayda var. Hatta yanılmıyorsam grup bir yarış ya kazanmıştı ya ikinci olmuştu. Yani tam bir grup bir atıydı. E, muhtemelen hem grup bir kazandı hem grup bir koşularda ikinciliği de olabilir. Özetle sıralama sekiz dört bir tık önde. Fakat biraz daha geniş tutmak isteyenler yedi ve üçü de ekleyebilir. Ben dört atı da yazmak istiyorum. Onu da söyleyelim. İkinci koşu satış koşusu üç yaşlı İngilizler bin üç yüz sentetiğe çıkıyor. Burada handikap puanlarıyla iki safkan sanki rakiplerinden bayağı bir ayrılmış durumda. Biri bir numaralı Super Chiron Ahmet Çelik, diğeri de iki numaralı Zeperi West Hışman Çizik. bir ve iki mecburen yazıyoruz. Hatta bu iki safkandan birini daha çok tutuyorsanız tek geçebilirsiniz ama ben ayırt etmek istemedim. bir ve ikiyi birlikte yazıyorum. Hatta bir de çok ciddi kilo avantajından dolayı sürpriz aramak amaçlı sekiz numaralı Luke News'i de Ali Kaçmaz'la değerlendireceğim. Safkan Ali Kaçmaz'la yedi kez koşup üç kez kazanmış. Çok da uygun bir kilosu var bir ve iki numaraya göre. O yüzden sekizi de ilave yaptım. bir iki sekiz sıralamam ikinci koşu için. Üçüncü koşuya geldik. İki yaşlı İngilizler bin dört yüz sentetiğe çıkıyorlar. Yarış şart beş bir koşu European Breeders Fund adına düzenleniyor. Burada Kocaeli'nde ikide iki yapan iki numaralı Tenekius Winner Ali Yıldız'la ön planda ilk iki yarışında ciddi farklarla kazanmıştı Kocaeli'nde. İlk defa sentetiğe ve ilk defa İstanbul pistine çıkacak. Ee, eksik koşar mı ya da yadırgar mı pisti? Ben zannetmiyorum açıkçası. Rakibi de bir numaralı burada bebeğim oldun gibi gözüküyor. Bu iki safkan arasında bir yarış. Duruma göre bu iki isimden biri de tek geçilebilir. Şimdilik ben ayırmıyorum. iki bir, iki atla geçiyorum üçüncü koşuyu. Dördüncü koşu, burada tekimiz var. Hem yedili plase hem birinci altılar için. Yarış kısa vade sekiz. dört yukarı Araplar bin beş yüz sentetikte. Şu ana kadar sentetikte koştuğu tüm yarışları kazanan iki numaralı Kapris Halis Karataş'la banko olarak görüyorum. Tabii ki çok formda rakipler var. O bir Çelik gibi, Tuncer gibi. Fakat e, biz iki numaralı Kapris'i tek geçiyoruz. Daha önce Halis Karataş'la da altıda altı yapmış. Sentetikte on üçte on üç yapmış bir isimden bahsediyoruz. Kapris Banko. Beşinci koşuya geçiyorum. Handikap yirmi bir, dört yukarı Araplar bin altı yüz çime çıkıyor. İkinci altılı bu yarışta saat on dokuzda başlıyor. Zor bir yarış. Bu handikap yirmi bir yarış. Kilo farkları çok ciddi var. Dolayısıyla yarış bir hayli zorlaşıyor. Fotoda bitebilir. Favorimiz dokuz numaralı Yavuz Keyif olacak. Ali Kaçmaz'la e, bu safkan çok uygun kilosuyla ilk atımız haliyle. Rakipleri yedi numaralı Başkasap Ali Yıldız, altı numara Maynurum Hışman Çizik, beş numara Azeri Damat Akın Sözen ve üç numara Subiki Ahmet Çelik. Sıralama dokuz yedi altı beş üç dokuz yedi altı beş üç. Altıncı koşuya geçiyorum. Valasidar koşusu kısa vade altı üç çıkar İngilizler iki bin iki yüz sentetiğe çıkıyorlar. Yani altı at koşuyor ama burada gerçekten birinciyi bulmak çok çok zor. Bana göre bu yarışı kafamda koşturduğumda e, hangi at kazanacağını bulmak çok zor. Sadece hani Çakır Yıldızı'nı, o da yüz otuz sekiz gün aradan sonra geldiğinden dolayı ben çıkartıp diğer kalan beş atın da benzer şanslı olduğunu düşünüyorum. O yüzden burayı kalabalık geçeceğim. Normalde altı atlı bir yarışa beş at hayatta yazmam, yazmak istemem ama bu yarışta e, sanki hangi atı çıkarırsam o gelecek gibi hissettirdi bana. O yüzden bir sıralama vereceğim tabii ki. üç numara Silistre Gökhan Kocakaya, dört numara Winner Gets It All Ahmet Çelik, bir numara Catch the Star Ali Yıldız, iki numara Forza Ring Ayhan Kurşun ve altı numaralı S S Warrior üç yaşında bu yarışa katılan tek safkan Akın Sözen'le yazdık. Yani üç, dört, bir, iki, altı.
Ya çünkü burada hani bir ve üç ön plana çıkıyor ama dört numara Ahmet Çelik'le güzel yarışları var. dörtte iki yapmış. Mesela S S var yeri ben çok beğeniyorum. üç yaşında bir ata olmasına rağmen yazmak istiyorum. Onun dışında Sponsoring yani çıktığı gibi kazanabilen çok süratli bir isim. Bu yarışın gidişatını kestirmek çok zor olduğu için bu şekilde geçtik. üç, dört, bir, iki, altı. beş numarayı da yani yüz otuz sekiz günlük bir arası var. Etkilenebilir diyerekten çıkardık. Yoksa bir art niyetimiz yok tabii ki. Hiçbir safkana olduğu gibi. Gelelim yedinci koşuya. üç yukarı İngilizler bin dört yüz metreye çıkıyorlar. Burada beş numaralı Castellano. Bu safkan e, Gökhan Kocakaya ile ilk atımız. Zaten e, aslında orijin olarak çok daha iyi yerde olması gereken bir isim. Çünkü anne kardeşler içinde My Billionaire var. Cadde Bostan var. Volta var. Hep iyi safkanlar var. Bu safkanın annesi devamlı başarılı isimler vermiş bir isim. Ee, biraz daha iyi yerlerde olmalıydı zaten bu orijin. Ee, son yarışlarıyla form yakaladı bu safkan. İlk atımız burada. Rakip olarak ise üç numara Starlink. O da yine çok iyi bir orijine sahip. Vedat Abiş'le kesinlikle değerlendirilmeli. iki numaralı Get Out The Way Ali Yıldız'la yine yazıyoruz. Onun dışında burada bir de altı numaralı Run for Hope diyorum. Ali Kaçmaz'la elli bir kilonun hafifliğiyle. Sıralama bu yarış için beş, üç, iki, altı. sekizinci koşu Cahide koşusu grup üç. Dişlere ait bin dört yüz çim. E, kalabalık bir katılım sayılabilir. on dört at start alıyor. Bankomuz var. Çok da videoyu uzatmamak adına hemen söyleyelim. Malum on bir numaralı Jülide Kız Selim Kaya ile kazanmasını bekleriz. Normal şartlarda Safkan zaten daha önce sürekli grup bir, grup iki yarışlarda koşuyordu. Ahmet Çelik'le Selim Kaya'yla. Ben kazanmasını beklerim. Çok önemli, erkek rakipleri bile geçebilen bir attı bu safkan zaten. Hazır böyle kendi e, dişilere ait bir grubu bulmuşken kazanmasını bekleriz. İkinci altılar için on bir numara Jülide Kız Banko. Son koşuya geçiyorum. E, handikap on altı, düzeltiyorum, son koşu değil, on koşu var. E, dokuzuncu koşuya geçtik biz. Handikap on altı dişilere ait iki bin yüz çim. Yine sürprize müsait hem handikap on altı hem de dişilere ait olduğu için dikkat edilmesi gereken bir yarış. Burayı da ben biraz fazla at yazacağım. Burada bir sürpriz gelebilme ihtimali yüksek. üç numaralı Miss Blue tabii ki çok formda. Ali Yıldız'la ilk at. dört numara Sitnel Gökhan Kocakaya. beş numara Ribbon and Rainbow elli dört kilonun hafifliğinden Aktuğ'yla yazdık. iki numara Stasera Vedat Abiş. Orijini uzuna çok yatkın bir isim ve bir numara Secret Image Fesih Çetinbaş. Sıralama üç dört beş iki bir üç dört beş iki bir.
Ve son koşuya geldik. İki yaşlı İngilizler Maiden bin iki yüz kum. Burada iki Bodomeister kızı, düzeltiyorum. Bir tane kızı bir tane oğluyla çok ön planda. Kızı altı numaralı Enhance the Planet. Ee, bu safkan Akın Sözen'le ilk atımızdır. İlk startında ikinci olmuş. Aracı ekürüsünün yine çok iyi orijinal atlarından biri ki annesi Miss Planet ve onun anne atı da çok özel. E, bu arada Bodomeister yavrularının da genelde dişilerinin daha çok başarılı olduğu gözüküyor. İki yaşlı İngiliz kazanç listelerinde bu da dikkat çekici bir ayrıntı. altı numara bizim favorimiz baba kardeşi iki numaralı Kaylyan Ahmet Çelik'le rakibi olacaktır. Son olarak da yedi numaralı Herkan Star, hatta dört numaralı Night Flyers'ta Vedat Abiş'le yine yazılabilir. altı, iki, yedi, dört bu şekilde sıralamamız. Böylece İstanbul'daki tüm koşuları kısaca özetlemiş olduk. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Son karar tabii ki sizlere ait. Şimdiden herkese bol şanslar. Beğeni ve yorumlarla desteklerinizi bekleriz.